Konsantrasyon ne kadar da afilli bir sözcük değil mi? Kelime anlamıyla Fransızca kökenli olan bu kelimenin anlamı yoğunlaşmak. Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en çok kullandığı kelime. Parolası konsantrasyon. Derbide gördük konsantrasyonu. Kara Kartal gökyüzünde süzüldü, süzüldü, süzüldü. Üç parçada aslanın kalbini aldı. Galatasaray'ın şampiyonluktan başka hiçbir şansı yok. Bu futbolcular niye böyle? İki haftadır neden takım teklemeye başladı? Araba motor arızası veriyor artık. Buna bir müdahale şart. Sonuçta bu futbolcular öpücükle gelmedi. Devre arasında Zaniolo'ya gelmesi, gelmesi kolay değil. Icardi'ler, Oliveira'lar, Mertens'ler bunlar kolay topçular değil getirmek. E bunların hepsi para. Sen şampiyon olamazsan borç gelmiş gırtlağa kadar zaten. Futbolcular mıkırdanmaya başlar. E para olmadığı zaman şampiyonlukta gelmezse sıkıntı. Bir de medyanın Galatasaray'a karşı bir uzay takımı, işte Los Galacticos, işte Galatasaray, Real Madrid'in o eski kadrosu gibi böyle şişire şişire. Nasıl uzay takımı ya bu? Şimdi bir takımda Adekugbe var, Masuaku var. Kimi oynatırsınız? Masuaku'yu. Fernandes'i mi oynatırsınız? Mertens'i mi oynatırsınız? Kariyer konuşmak istemiyorum. Kariyeri ayrı. Kariyer eğer maçı kazandırsaydı Mertens derbide iki üç tane gol atması lazımdı. Okan Buruk'a geldiğimiz zaman şimdi dışarıdaki on yaşındaki Galatasaraylı bir çocuğa sorduğunuz zaman Oliveira, Torreira bunlar nasıl topçu dediğiniz zaman o da size az buçuk bilgisini söyler. Görülüyor zaten. Oliveira sprinter bir futbolcu mu? Dribbling atabilecek bir futbolcu mu? Değil. Torreira alıp topu iki üç kişiyi geçip böyle gol atacak tarzda bir oyuncu mu? Değil. Zaten bu görünüyor. O adamları oraya koyman normal. Önemli olan içeride ne oluyor? Bu adamların ruh hali nasıl? Psikolojisi nasıl? Performansı nasıl? Belki antrenmanda Yunus Akgün coşuyor. Ama Kerem'e devam ediyorsun, tahammül ediyorsun. E oynayamıyorsa çıkaracaksın, risk alacaksın. Soracaksın ki kardeşim ben performansa göre koyuyorum. Bu şekilde bu adamı oynattım. Yenildiysek de sorumlusu benim dersin. E nasıl ikinci golden sonra alelacele hemen Adekugbe'yi çıkartıyorsun Beşiktaş maçında? E biliyorsun sen de zaten orasının sıkıntılı olduğunu. Ama Okan Buruk ha, devlet memuru gibi sekiz beş çalışıyor. Futbolcularla bireysel yeteneklerle o gün oynarsa oynar. Oynamazsa böyle maç gidiyor. Bir de son haftalara gelinirken oluyor bunlar. Ya medyada bizim bile kulaktan dolma duyduğumuz şeyler var. Şimdi Muslera bu iki haftadır neden bu kadar çok kötü? Bir tane bankacı adamı dolandırmış. Servetini kaybetme riski var şu anda Muslera'nın. Ondan dolayı adamın performansı aşağıya doğru çökmüş. Hani bu konu bile bizim kulağımıza geliyorsa ya Okan Hoca hani biraz müdahale et ya. Eğer Okan Kocuk iyiyse onu koy kaleye. Muslera ile bir konuş bakalım ne oluyor bu takımda yani. Arkadaşlar tarih tekerrürden ibaret derler. Belli artık. Bu ligin sonu ya Galatasaray bir puan ya iki puan önde son maça kalacak. He, ya Fenerbahçe'yi kendi stadında kupa kaldırdı. Bu sefer de e, Fenerbahçe'nin stadında kupa kaldırdı. Bu sefer de kendi stadında kupa kaldırarak Fenerbahçe'yi kendine alkışlatır. Bu zaten ağır bir psikolojik sıkıntı yaratır Fenerbahçe'de. Daha toparlaması çok zor. Ya da Fenerbahçe bu işin rövanşını alır. Biz de sizin sahanıza kupa kaldırıyoruz diye. Önümüzdeki haftalarda yine sıkıntılı süreç bizleri bekliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.